Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Evet, bugün Borsa İstanbul'da bir düşüş vardı arkadaşlar. Bu düşüşün nedenleri üzerine konuşacağız. Aklımız yettiğince, dilimiz döndüğünce sizlere bunu ifade edeceğiz. Umarım cızırdamıyordur cep telefonu. Şöyle baktığımızda 10.364'ü görüyorum arkadaşlar. Biz ne demiştik? 10.355 kritik bir destek. Eğer 10.355 altında bir kapanış olursa onun altındakileri konuşuruz. Bir önceki videoda 10.355'in altını konuşmak için çok erken demiştik. Ancak o erken denilen noktalara geldik. Desteklerdeyiz. 10.355'i destek yaptı sanırım. Şöyle bir günün düşük değerine bakayım arkadaşlar. 10.364'te kapatmışız. 10.362 yapmışız. 10.355 demiştik biz, çizmiştik. Son yaklaşık 2 haftalık videomuzda 10.355 desteği var. 10.610'lu yüksekte kalmışız. Ve arkadaşlar 106 milyar TL'likte bir hacim var. Şöyle baktığımda değerli arkadaşlar, Akbank'ta %5'e yakın, Garanti'de %4'e yakın, Yapı Kredi Bankası'nda %4,5 bir düşüş var. Tofaş Oto'da %3,41, Ford Oto'da 5,56, Sabancı Holding'de 2,88, Koç Holding'de 2,24, Turkcell'de ve Turkcell 2,78, Tüpraş'ta 3,05, Tüpraş 168 liralara kadar geldi arkadaşlar. Gerçekten çok, yani tabiri caizse hunharca satılıyor denir ya. Hunharcası. Türk Traktör'de 3,59'luk bir düşüş var. Mesela Aksa Akrilik'te %4,38, Türk Telekom'da 3,39'luk bir artış var. Yani tuhaf işler oluyor. Garip garip şeyler arkadaşlar. Endeks düşüyor mu, yükseliyor mu? Bazı hisseler %4 yükseliyor, bazı hisseler %5 düşüyor. Demek ki burada konjüktürü iyi okuyup konjüktüre göre hisse bazlı seçimler daha doğru oluyor ama bunu hani de söylenir ya, böyle çok klişe bir laftır. İşte hisse bazlı seçimlerinize dikkat etmeniz lazım. Kolay iş değil arkadaşlar. Yani öyle hisse bazlı konjüktürü okuyup da, çünkü konjüktürü okuyorsunuz, bu sefer algoritmaların gazabına uğruyorsunuz. Algoritmaların gazabı sizi tokatlayıp duruyor. Bir dokunuyorsunuz oradan, yazıyorsunuz mesela 1000 lot aldım diyorsunuz. Tamam, 1000 lot alır almaz pat diye aşağıya indiriyor. Biraz daha alıyorsunuz, biraz daha aşağı indiriyor. Yani o yüzden algoritmaların da aziz vuruyorsunuz. İstediğiniz kadar makroekonomik, istediğiniz kadar temel analiz bilin. Sonuçta borsanın bir işleyiş mekanizması oluyor arkadaşlar. Şimdi borsa neden düştü? Şimdi borsa, biraz önce dedim ya, algoritmik hareketler de olabilir. Borsanın işleyiş mekanizmasından da olabilir. Şöyle baktığımda aslında çok olumsuz bir haber ben görmedim. Hatta iki tane ciddi güzel bir haber var. Ve daha önceki videolarımda da borsa iyi haberleri görmüyor ama düşüyor. Borsa sata döndü demiştim arkadaşlar. Şimdi o iyi haberlere ek iki tane daha iyi haber var arkadaşlar.
Bunlardan birincisi Dünya Bankası'ndan 10 milyar dolarlık bir ek finansman. Ve bu Humberto Lopez, Dünya Bankası yöneticisi, Türkiye'ye 10 milyar dolarlık daha ek finansman sağlanacağını söyledi. Bu nasıl bir şey Dünya Bankası'ndan? Dünya Bankası şu şekilde çalışır arkadaşlar. Size kredi verir, parayı verir, der ki arkadaş benim söylemiş olduğum sektörler, benim söylemiş olduğum sanayi kuruluşlarına ucuz veya neredeyse böyle sıfıra yakın faizli kredi ver. Bunlar da büyüsün. Şu an Dünya Bankası'nın uğraştığı şey arkadaşlar, yani kafaya taktığı şey tabiri caizse yenilenebilir enerji. Yani diyor ki arkadaşlar Türkiye olsun başka bir ülke olsun yenilenebilir enerjiyle uğraşan firmalara siz ek finansman sağlayın. Siz yeter ki kredi verin, ben size 10 milyar dolar daha para veririm diyor. Bu tabii yenilenebilir şirketler için iyi. Ancak burada şuna demek değil, hurra hülo böyle hücum edelim de biz bu yenilenebilir <laughs> enerji hisselerini alalım falan değil arkadaşlar. Haberler iyi olabilir. İyi olmasına rağmen bile hisse önceden bunu fiyatlamıştır. HİSSE pahalıdır. HİSSE pahalı olduğundan dolayı bu haberi görmeyebilir. Buna dikkat etmek lazım. O zaman ne olması lazım? Yani öyle bir pozisyon içerisinde olmamız lazım ki biz evet yenilenebilir enerji şirketlerine Dünya Bankası'ndan çok ucuz finansman sağlandığından dolayı ucuz kalmış yenilenebilir enerji firmalarını bulup onlara uzun vadeli yatırım yapabiliriz demektir. Ancak dediğim gibi hissenin olması gerektiği fiyatın çok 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 üzerindeyse sizin almış olduğunuz hisse bilakis bu haberi görmez, üzerine düşüş bile yapabilir arkadaşlar. İkinci haber neydi? Anayasa Mahkemesi Sayın Cumhurbaşkanımızın kararnameleriyle Merkez Bankası Başkanı'nın değiştirememesine hükmetti Anayasa Mahkemesi. Bu aslında stabil bir ekonomi için iyi bir şey. Yani yabancının sevebileceği, yabancı yatırımcının hoşlanabileceği, fonların hoşlanabileceği bir durum. Çünkü burada Cumhurbaşkanı kararnamesiyle Merkez Bankası değiştirilemeyecekse Merkez Bankası Başkanı daha bağımsız karar alınabilir fikri yabancı yatırımcılarda ve fonlarda oluşabilir. Bence bu haber ve Anayasa Mahkemesi'nin almış olduğu karar FED Merkez Bankası'nın faiz indirimine başlamadan önce güzel bir haber piyasalar için. Ancak bunu borsa bu piyasa haberi gördü mü işin açıkçası gördüğümüzde söyleyemeyiz arkadaşlar. Ki şöyle bizim hisse takip ettiğimiz hisselere bakalım arkadaşlar. Onlarda ne var? Şimdi Şişe yine bugün %1,5 düştü arkadaşlar. İlginç bir şekilde. EREĞLİ %0,9 düştü. Enka 2,85 düştü. Enka yavaş yavaş yukarı doğru gidiyor derken Petkim'de 1,22 düştü arkadaşlar. Dediğim gibi karışık kuruşuk bir pozisyon var. Şimdi bir de şeye bakalım arkadaşlar. Grafiklere bakalım. Ondan sonra videomuzu bayram sonunda neler olur bunları konuşup kapatalım. Şimdi bakın 10.355'i biz burada çizmiştik. Gördünüz mü? Belki de kaç video önce çizmiştik bunu. Şimdi şurada çok garip işler oluyor arkadaşlar. Yani bunlar nedir? Bu ne olabilir? Bunlar algoritmik hareketler olabilir. Bakın. Şimdi görüyor musunuz? Burada öyle bir şey 10.476'yı burada çiziyor. Yukarıya doğru yapıyor. Burada bir boğa tuzağı kuruyor. Burada işte al bu kirazdan <laughs> kalmaz birazdan deyip patır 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 düşürüyor. Ve dediğimiz 10.355'e getiriyor. 10.355'ten sonra yüksel yüksel al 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 alın alın diyor. Burada alıyorsunuz alıyorsunuz. Sonra burada tekrar patır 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 döküyor. Bugün en son saatte de sert bir satış geldi arkadaşlar. Böylece 10.364'e kadar geldi. Biz ne dedik? 10.355 dedik arkadaşlar. Şurada hatta bir iğne de atmış biraz 10.355'in altına. 10.355 önemli bir destek. Nereden çiziyoruz? Bir önceki yerin yüksek noktasından çiziyoruz. Şimdi eğer burayı şey yaparsak arkadaşlar, şimdi biz ne yapacağız? O zaman şuradan bir eğer kırarsak, şimdi artık buraları konuşabiliriz arkadaşlar. Şöyle, tamam mı? 10.200'ler. Eğer 10.355'i kırarsa 10.200'ler var aşağıda. 10.200'ler zaten yatay destekler çok fazla buralarda arkadaşlar. 10.138'ler kolay kolay kırılır ve en sonunda 10.055'ler var arkadaşlar. Şunlar biraz zayıf destek olabilir ama şurası güçlü bir destek 10.055. 10.055'in altı evet bayağı kötü. 10.000'in altına inmemesi gerekiyor bu borsanın. Çünkü şöyle bir hareketli ortalamaya baktığımızda hareketli ortalama yukarıda kalmış. Trende baktığımızda trend de arkadaşlar, trend de bayağı yukarıda kalmış arkadaşlar. Yani şöyle bu teknik indikatörlerin biraz soğuması gerekiyor. Gördüğünüz gibi şurada da bir boğa tuzağı kurulduğu çok açık arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şurada da bir boğa tuzağı. Şu tam anlamıyla bir boğa tuzağı kurulmuş. Yani tam böyle eğitimlik bir konu ve tekrar buralarda takip etmemiz gereken seviyeler. Bayram sonrasına gelirsek arkadaşlar, genelde bayram öncesi borsalar nakite geçmeyi severler. Çünkü 8 ya da 9 günlük işte. Sanırım bugün yine karar açıklandı. 9 günlük bir bayram tatili var. 9 günlük bayram tatilinin sonrasında faiz alalım diye düşünebilirler. Tabi bunları bilemiyoruz. Bunları hesaplamak çok güç. Son günde vay efendim demek siz <laughs> faiz alacağınız deyip piyasayı da yükselttikleri de çok olmuştur. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi, düşünceler sadece sohbet niteliğinde olup yatırım tavsiyesi değildir. İyi akşamlar.